Arkadaşlar bugün tralalero boneka ambalabu tung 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 sahura dönüştüm. Evet ve bugün bu haldeyken şans bloklarını açacağız. Bakalım neler olacak. Bakalım şansımızı arttıracak mı bu İtalyan beyin çürümeleri? Hep birlikte göreceğiz. Haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Ve ne geldi? Uy, bir tane lazer silahı geldi. Oha. Şimdi şuradan bir şehre doğru yol alalım. Bakalım başka benim gibi yaratıklar var mı? Bu ne abi? Kafamda bonek ambalabu. Etrafımda üç tane tung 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 sahur. Kafamda tralalero tralala. Gövdemde tralala. O ne lan? O kim oğlum? Kardeş sen kimsin kardeş?
Oo.
Dur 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 kardeş. Lan Adem, o kaf o kafa ne?
Oo. Gel lan buraya.
Sen nesin? Dur bir.
Ben bırbır patapim.
Bakayım. <laughs> Bakayım bir bakayım. Lan ne kadar çirkin bir şeysin.
Bir dakika yaklaşma bana.
Allah belanı, gel lan buraya, gel buraya, gel gel buraya. Çirkin şey, çirkin. Allah'ımın çirkini oğlum, ne kadar çirkinsin lan. <laughs> La uçuyor, olamaz olamaz.
Hoppa kaç kaç kaç.
Bir dakika, başka? Kesin Ahmet de vardır. Adem varsa Ahmet de vardır. Oy bu ne lan? <gasps> Şans bloğu. Ah, ah, dur dur. Bu ne lan? Oğlum ne yaptım ben? Bu ne? Bir dakika, yayımın tadına bak. Yeni yay aldım. Herkül gibi saldıracağım şimdi. Hı hı.
Benim de var lan yayım. Hı.
Lan lan lan.
Hı.
Ulan oy yayla vurdum arkadaşlar.
Hı.
Hop bir tane daha vurabilirsem. Hı, tam bak koşu yolunu isabet etmem lazım.
Oh. Oh.
Hu lan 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 lan.
Oğlum.
Nasıl geliyorsun? Nasıl geliyorsun?
Gel lan buraya.
Hayır hayır. Ulan bende de şöyle bir şey var.
Ah.
Aa öldüm.
Aha.
Vallahi öldüm. Öldürdü beni.
Ya ya ya.
Ruh hastası ya. Aha yine geldim. Anam bonek ambalabum gitti lan. Çok garip bir şeye dönüştüm şu anda. Aa şimdi bunların ikisini alabiliyor mu? Aha aldım. Şimdi yakında da bunlar açılacak arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni facecam nasıl? Görmüş olduğunuz gibi artık yeni bir kamera açısına geçtik. Umarım beğenirsiniz. Ve açtık. Oha kılıç geldi. Bir tane bir tane daha kılıç geldi. Uy. Hadi gidelim bakalım. Adem beni elleme lan. Ben bir şuradan alacağım alayım oğlum. Beni aa, aa füze attı kafama.
Ha.
Ulan bekle lan.
<laughs>
Vallahi bekle sen oğlum. Bekle sen, kaşınmayacaktın.
Ben dost canlı.
Oy ne oluyor?
Allah belanı versin.
Ben güçlüsüyüm.
Aa Ahmet de çıktı karşıya da Ahmet geberdi gitti. Aha yeni şey açıldı. Süper Lucky Block açıldı. Süper şans bloğu. Bu ne? <gasps> Arbalet geldi. Oy bir dakika.
<laughs>
Belki uzaktan arbalet atabilirim arkadaşlar. Ulan bırbır patabime bak, amma güçlü bir şey ha.
O kaç.
Bu adamı öldürmen
Adem.
Lan.
lazım Emirhan.
Ne oluyor sen?
Emirhan ne olur öldür bunu. Füze atıyor. Çıkartmıyor beni.
Bekle bekle, ben ona var ya, ben çok güzel şeyler yapacağım ona.
Gel lan.
Gel lan buraya.
Geber lan Ahmet.
Gel buraya gel. Sen bana odaklan. Ahmet nerede? Ahmet o ne lan, kafanda ne var?
Ahmet'i bir geberteyim.
Buradayım. Kapibara e, kapı ne lan bu? Üstümde bir şey.
Geber lan.
Aa, aa, hayır.
Geber geber geber.
Hayır yapma yapmayın yapmayın yapmayın. Abi zaten
Adem sen de gel lan
Ha.
ya.
buraya. Ahmet gitti, sıra sende.
Ha. Oğlum vur bana, çok canım gidiyor, bir dakika. Şaka yaptım lan, benim canım çok az.
Ya, ya yürü yürü. <laughs> Kendi patlattı ya enayi.
Kendim patlattım.
Yemin ediyorum enayi. Bunu alabiliyoruz mu? Bunu nasıl alacağız? Alamıyoruz galiba.
Emirhan gel. Dost dostane gel. Hayır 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 hayır.
Dostane. Gel dostane pilavcısı. Gel.
Hayır hayır.
Gel lan buraya. Aa bak ben sana eşya atabiliyor mu?
Yapma. Yapma Goli.
Gel bakayım. Dur.
Eşyam yok. Gel eşyam yok.
Atmaya çalışacağım. Nasıl atacağım? Dur bak. Aa, aa, aa.
Gel lan buraya gel lan gel gel.
Kılıçla öldürdü beni, eşyam yok dedi, görüyorsunuz değil mi? İşte arkadaşlar bu hayatta hiç kimseye gerçekten inanılmaması gerektiğini, güvenilmemesi gerektiğini Ahmet bana çok güzel bir şekilde gösterdi. Bu arada arkadaşlar bakın bu kamera beni takip ediyor. Nereye gidersem gideyim böyle sapık gibi takip ediyor beni. O yüzden artık sürekli benim şu nur yüzümü görmek zorunda kalacaksınız. Bir dakika şimdi çok güzel, haydi bakalım vira bismillah, şans bloklarımızdan neler geliyor. Oo, bu ne lan, kılıç ve kalkan. Oha, kalkanı böyle kullanıyoruz. Sağ tıka basılı tutup kılıcı da böyle. Çok güzel. Bu ne, burada da bir tane katanamız var. Beyler adamsanız çıkın lan karşıma. Karşınızda Tralalero Boneka Tung Tung. Baba baba Ahmet'e bak. Gel lan Ahmet. Gel gel gel. Gel bak bak kalkanım var.
Ya hayır. Gel gel gel.
Gel gel lan. O, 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 o.
Gel gel. Hadi hadi.
Sakin sakin. Sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Bak yarısını ben alayım, yarısını sen. Adem'e vermeyelim.
Tamam tamam bak ben anlaşmaya okeyim. Tamam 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 sakin ol.
Tamam.
O ne, o kafandaki neydi, bir daha söyle bakayım.
Kapibara avokado yok, üstündeki ne?
He?
Hindistan cevizi.
Lan Adem arkada ışınlandı.
Kapibara.
Oha, Adem arkanda.
Aa lan, lan gel buraya.
Gel lan buraya. Allah. <laughs> Ya abi çok güçsüz kılıcım var. Hayır hayır hayır. Bu şans bloklarını benim almam lazım arkadaşlar. Benim almam şart.
Adem geliyor.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Oh, at aldım.
Ahmet.
Gel buraya. Hayır.
Oğlum bu ne? Ne garip bir şey lan bu. Bu ne? Lan hazine haritası mı aldım? Beyler gelin buraya, gelin buraya. Bir dakika bir dakika, şans bloğunu alıp kaçacağım. Lan gel buraya. Taşla saldırıyorum ya, bu ne? Gelin lan buraya.
Geber.
<laughs> Abi atla saldırıyorum. Atlan atlan atlan. Gelin buraya.
Atla gidersin çeşmeye. Bu ne? What is this?
What is this?
Ünlü İsmail.
Aman İsmail. Can't touch this.
Can't touch this.
<laughs> Bir dakika.
Aa, öldüm.
Ahmet sen bittin oğlum.
Aha.
Sen bittin.
Aha aldım.
Ne aldın lan? Ben de bunu alıyorum.
Oha gel lan buraya, gel lan buraya.
Ben de bunu aldım. Allah Allah aldım. Bir dakika ne çıktı? Allah'ım ne olur güzel bir şey versin. <gasps> Kılıç. Artık bir süvariyim. Gel buraya. Gel buraya. Süvarin geliyor.
Öyle mi? Gel bakayım süvari.
Ahmet. Ahmet bu ne? Her his what is this? Aman İsmail. Allah. Ne yaptın lan? Gel buraya.
<laughs>
Lan sıkıştım. <clears throat> Çık at. Ben dinozora mı biniyorum? <laughs> Dinozora biniyorum. Kafayı yiyeceğim. Aa beyler bu kılıcı kullandığım zaman uçuyorum. Nereye gidiyorum? Bu benim. Bunlar benim hakkım. Torun torun. Bunlar benim yavrularım. Hanım hanım.
Ahmet nerede? Ahmet bende burada gözüküyor.
Oy benim yayım da var. Al lan Ahmet. Al bakayım şunu. Al bakayım. Al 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 al. Hı.
Ya yürü git sene.
Lan ne oluyor?
Oo!
Adem Void Block'unu aldı.
Ne? Ne?
Lan.
Adem bak bir bakayım ne çıktı içinden, valla merak ettim. Ne o?
Şimdi bu çıktı.
O ne?
Hayır.
Bak.
Oğlum bu Void Block'un fiyatı var ya bin yedi yüz Robux mu ne?
Ne? Ben aldım yanlışlıkla.
Valla adama bin.
Ortada.
Gel lan buraya o zaman seni öldüreceğim.
Yaklaşma bana, yaklaşma.
Seni var ya keyifle öldüreceğim, hem de keyifle. Oha ne yaptım?
Ya!
Öldürdüm mü? Vallahi öldürdüm. Benim kılıç çok güçlü. Benim kılıç o kadar <laughs> güçlü ki enayiyi öldürdüm. Buranın lideri benim oğlum. Aha şunu alacağım. Daha dur zamanım yetmiyor. Lan Ahmet bak bana sataşma oğlum. Bak benim kılıcım çok güçlü Ahmoş.
Gel lan.
Bak benim kılıcım harbi çok güçlü. Lan öleceğim. Lan öleceğim. Ay ah, ne oluyor?
Ne oldu?
Ben düştüm aşağı. Aa, geri geldim. Yeni gelmedik oğlum, geri geldik.
Adem gel hadi gel. Gel.
Baba baba şuna bak. Şimdi havalara bak, şimdi havalara.
Geldiğiniz gibi gidersiniz lan.
Hadi lan oradan gel gel. Gel. Aa, Aa, yüzümü boyadı. Aa, ne oldu?
Geber lan şimdi.
Öldün mü?
Geber, öldürdüm silahımla, evet.
Abi adam öldürdü beni, haberimiz yok ya. Vallahi billahi hile hurdayla hep ya. Anca hileyle hurdayla ya. Hadi bakalım ne geliyor.
Hı hı.
Aha, ne aldık? Böyle bir iksir aldık. Tamam, buradan ne aldık? Oy, bu ne lan? Bu ne oğlum? Vay, garip bir materyal fırlatıyoruz. Allah kahretmesin. Oy, üçlü yıldız fırlatıyoruz. Peki bu ne? Ne aldık? Oo, güzel bir kılıç. Tamam, tekrardan geliyorlar. Bunlar da gelsin, bu sefer savaşa gideceğim. Bu iksir ne işe yarıyor? Oğlum ne oluyor? Uy, mora boyandım, çok hızlıyım. Ulan siz şimdi bittiniz lan. Yemin ediyorum siz bittiniz oğlum. Bir dakika, şunları da açacağım. Oy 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 oy. Bu ne arkadaşlar? Burada da bir kılıcımız var. Burada da bir mızrağımız var. Tamam, çok güzel. Artık katiliniz geliyor.
Emirhan bekle, bana saldırma.
Adem. Adem gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Bana saldırma. Dur Ahmet'e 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 Ahmet'e.
Bekle bekle. Ben şu Ahmet paramparça etmeye gidiyorum. Ahmet ne oldu?
Lan ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Lan lan lan.
Ne oldu? Ahmet ne oldu?
Ah!
Böyle öldürürüm.
Hay Sigamet.
Böyle öldürürler oğlum. Adem
Tüh be.
Kaçmam lazım, kaçmam lazım.
sen de gel lan.
Defol git lan.
Burası benim oğlum artık. Burası benim mıntıka. Bir daha görmeyeceğim.
Sus lan mıntıka.
Bir daha görmeyeceğim lan sizi burada. Lan bak.
Duydun mu Adem?
Bak bak bak. Ahmet bak bak. Aklından bile geçirme oğlum. Bak illa geleyim şöyle. Geleyim seni kılıç manyağı mı yapayım Ahmet? Ee, seni kim alacak lan şimdi benim elimden he?
Gel lan.
Kim alacak seni? Seni kim alacak?
Ben alacağım lan.
Kim? Kim? Geber lan, sen de bir yere git lan Adem.
Oh.
Lan.
Ha, ikimiz de ölürüz böyle.
<laughs> Beni de öldürdü.
Ha ha ha.
Manyağa bakın arkadaşlar.
Ha.
Ulan ya vallahi böyle bir şey yok. Hadi hadi yeni şeyler açılsın. Açılmıyorlar da. Lan yeni şans blokları bir açılsın var ya, o zaman göreceğim ben. Göstereceğim size de. Bu ne? Uy, bir asa geldi ve asayla bir şeyler fırlatabiliyoruz. Oy. Vallahi çok güzel arkadaşlar. İstediğimiz gibi şu anda garip büyüler fırlatıyoruz. Bu ne peki? Oha, silah aldık. Üçlü üçlü böyle şey atıyoruz. Top top atıyoruz galiba. Peki bu ne? <gasps> Kuş. Kuşa bineceğim. <laughs> Beyler kuşa bindim.
Oha.
Oh, uç kuş. Kuş uç.
Uç, uç. Dur Emirhan dur.
Dans ediyoruz, dans. Ne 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 Allah bizler bunda acayip.
O, o kuş ne? Gel bir dans edelim.
Allah, uzaya uçtum. Ben <laughs> arkadaşlar bir dakika. Şimdi bu şans bloğunu deneyeceğim. Ne geldi?
Beyler.
Uçan halı. İşte bu. Ne oldu lan? Ne oldu?
Bir dakika şunu da açmam lazım. Oy.
Lan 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 bir dakika. Bu ne peki? Oo, kalkan geldi. Kalkanlı silah. Hay hay. Aa, aa.
Sen kimsin oğlum?
Kaç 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 kaç. Vallahi kaçmam lazım. Beyler e şuradan bir toplama yapayım.
Gel lan Adem.
Bir toplama, toplamacılık.
Toplama yok orada, yok orada alabileceğim bir şey. Aha al şunu.
Gel gel hadi gel gel.
Baba baba lan bırak lan.
Alamıyorum, alamıyorum.
Lan bırak bırak benim benim şeyimi bırak, geber lan.
Ha ya. Hayır. Ha, uçmuyor ki, uçmuyor ki, uçmuyor ki.
Ahmet gel lan kapışalım. Bak sen bana iki kez vur, ben sana bir kez vurayım.
Gel lan.
Var mısın?
Tamam gel. Evet varım.
Tamam vur. Hayır öyle değil oğlum, öyle değil lan.
Gel.
Öyle değil bak, yıldırım manyağı yaparım ha seni.
Lan geber lan o zaman.
Of, benim arkadaşlar asam o kadar güçlü ki takip ediyor böyle, yemin ediyorum çok güçlü.
O.
İşte bu. Herkes tung tung boneka ambalap tralalero gücünü bilecek oğlum. Baba baba Adem'e bak, şuradan uçuyor, garip şeyler yapıyor.
Siz kapibara gücünü bileceksiniz lan.
Kapibara mı? Ay ay.
Ne kadar pis güçler varsa hepsi Ahmet'te var. O yüzden Ahmet gel lan buraya. Al lan.
Lan bu ne?
Yıldırım. Yıldırım. Sen biliyor musun yıldırım nasıl bir şey? Hı, büyü.
Adem, Adem, Adem yardım et, yardım et.
Büyü. Abi kaçamıyor da.
Hayır lan sen beni öldürdün.
Yazık vallahi kaçamıyor da. Al lan şu silahımın tadına bak. Oğlum bu ne kadar güçsüz bir silahmış. Gel lan buraya. Hala bir şey almaya çalışıyor. Geber lan. Geber. Geber. Ölmüyor da. Oğlum öl. Hah, öldürdüm. İşte bu, asam çok güçlü.
Ya!
Asam çok güçlü. Vallahi arkadaşlar yeni açıya geçince uğur geldi herhalde. O kadar güçlü bir asamız var ki şu anda. Çok güzel, harika. Allah ne oluyor lan, tövbe estağfurullah. Lan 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 ne yaptı?
Ne? <laughs>
Ahmet manyağına bak, kendi güneşini oluşturdu. Bu güneşe girersek ne oluyor? Ve cici şeyler olmaz.
Oğlum bekleyin lan siz.
Adem al lan şunu.
He?
Al bunu.
İksiri de üretemiyorum.
Al al al. Al. Lan kargalar geliyor, ne oluyor?
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Kargaların efendisi. Gel lan Adem. Allah lan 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 kaç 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 kaç.
Hop hop saldır karga. Kargalar.
Vallahi kargalar felaket saldırıyorlar.
Ahahaha.
Lan se senin kargan varsa benim de yıldırımım var lan. Gel lan buraya, gel buraya. Al lan şunu. Al al.
Sen bana vuramazsın ki, öldüreceğim beni. Oo o ne lan? Bir dakika çok vuruyormuş.
Lan lan lan. Ka Oğlum bu kargalar da <laughs> felaket vuruyor lan. Yürü git. Çek şu pis kargalarını üstümden.
Ya çekmeyeceğim, niye çekeyim, niye çekeyim, niye çekeyim?
O zaman seni öldürmem lazım.
He he.
Senin icabına.
Beyler bir taneniz yanıma gelse bir ya.
Dur lan geleceğim ben, bir şunun icabına bakayım. Hı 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 hı.
A
Beyler o değil de bana bir şey oldu, ben yürüyemiyorum.
Hı. Ve öldürdüm.
Hayır ya, hayır ya.
İşte bu. Çok güçlüyüz. Bu kargaları nasıl öldürebiliriz? Lan kargalar hoş. Hoş lan. Ne oldu?
Emirhan, Emirhan.
Ne, ne, ne var lan? Geldim. He. He.
Gel gel gel.
E. E. Dur aman.
Gel. Ha.
Aman. Ne oldu? Ne yaptın? Ne oldu şu an?
Minecraft kılıcı.
Allah silahımın tadına bak. Aha öldürdüm.
Ha. Ya.
Adem sen ne yapıyorsun? Lan lan lan.
Minecraft kılıcı.
Minecraft kılıcı mı bakayım? Ne kılıcı? Dur dur.
Bak.
Oha demir kılıç mı lan o?
He.
Al lan al. Gel lan kılıç V S'si var mısın? Allah.
Al bak oğlum kılıç ve yana sıkın bak.
Abi. A asam o kadar güçlü ki.
Sana kalpli balon gönderiyorum.
Kalpli balon mu? Gönder lan.
Evet gel. Gel bir.
Ne ne ne.
Gönder gönder gelsin o.
Aa lan gidiyoruz. Harbi gidiyoruz. <gasps> Ya.
Düşman gönder gelsin.
Ahmet Ahmet.
Allah belanı.
Lan aa ben kontrol edebiliyor mu? Lan kontrol edemiyorum. Balon gidiyor.
Edebiliyorsun.
Ahmet al bir şu asamın tadına bak ya.
Aa, ya.
Abi o kadar güçlü bir asamız var ki arkadaşlar, yemin ediyorum istediğimiz herkesi öldürebiliyoruz istediğimiz gibi ya. Gerçekten çok güzel. Lan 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 Adem'e bak. Adem maymun ne yapıyorsun lan? Mancını kaçtı. Oha. Lan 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 kaç kaç kaç. Lan Allah'ın belası ne yapıyorsun?
Yaklaşma.
Ne yapıyorsun ulan? Ne yapıyorsun sen? Aha öldürdüm.
Ya.
Hadi şans bloklarının gelmesi lazım. Hadi çok az zamanı kaldı. Belki bunu alabiliriz. Aa bunu da alamıyoruz. Hadi son on saniye. <coughs> on saniye.
Ben aldım o büyüğünü, ağla. <laughs>
Heyecanlandım. Oğlum büyüğünü aldın da ne oldu? Hiçbir şey yaramadı.
Artık benim ejderham var. Beni takip ediyor.
Ejderha mı? Yürü git. Aha ben alacağımı aldım. Hadi bunda son yedi saniyesi. Hayır. Bunu kimseye vermem. Hayır.
Ya ne olur hadi. Ya bana ver bana.
Hadi. Hayır. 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 Hayır.
Oğlum ye şunu oğlum. Oğlum ye.
Ha, kaç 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 kaç. Vallahi aldım kaçtım. Vallahi aldım kaçtım.
Ya hayvan herif.
Ne geldi? Bu <gasps> ne? Bu ne oğlum? Silah gel. <gasps> Yıldırım silahı. Yıldırım. Gel lan buraya. Ahmet. Ahmet gel buraya. Ahmet gel bir merak et.
Ejder golü iki.
Abi çok güzel öldürdüm. Bu ne?
Ejderha silahı var. <gasps> Ejderha silahı. Abi çok güçlüyüz. Ve daha bir tane daha var arkadaşlar. Bu ne? Oo, kartal var. Binecek mi lan? Adem.
Al.
<gasps> Tek atan silah geldi.
Bak o silah var ya, o silah. O, o silah var ya bak. Çok sıkıntı Emirhan.
Beyler. Beyler tek atan silah geldi. Ayva yediniz yemin ediyorum. Ayvayı yemiş şişko
Evet.
Bende de bir silah var.
diyorum ben size. Gel gel kapıştıralım gel. Gel al lan al al.
Dur bekle. Ben sana on kere vurayım, sen bana bir kere.
O ne lan? <gasps> Aa, Ahmet'te de var aynısından. O zaman sana büyüyle şey yapacağım, birazcık karşılık vereceğim. Çünkü senin menzilin o kadar yeterli değil. Ahmoş.
Menzili yettiririz.
Hayır hayır hayır. Kaçmam lazım galiba. Galiba kaçmam lazım. Onu anladım. Hayır. Aa, öldürdü. Ben de ikisini öldürdüm.
Yes! Yes!
İkimiz de öldürdü. Hayır, ben onu öldürmüştüm.
Üçümüz de öldük. Üçümüz de aynı anda öldük arkadaşlar valla.
Adem Allah arka arkadan mı geldin Adem?
Ne? <laughs> Bir dakika
Evet, arkadan vurdum.
Allah belanı diyecek.
arkadaşlar.
Ölmedik lan.
Olamaz vallahi olamaz. Bir dakika. O at, at nalı geldi beyler. At
Aa,
Oğlum
nalı.
ölmedik.
ölmedik. <laughs> Ölmedik. Emre ölemiyoruz.
Lan nasıl ölmediniz? Oh, bu ne? <gasps> Bana var ya seçilmiş kutsal asa geldi ve bir de balon geldi. Lan niye ölmüyorsunuz siz?
İbrahim gel buraya.
<laughs>
Ölmüyoruz. Vallahi ölmüyoruz. Heh, tamam öldüm.
Ahmet geber lan geber. Yürü git oradan oradan ateş ediyor.
Ölmem.
Lan ne oluyor? Biri bana ateş açtı.
Ne?
Bu at nalı kafana fırlatırım ha. Al lan al lan at nalı. Lan <gasps> Ahmet, Adem ne yapıyorsun?
Oğlum bir kere Ahmet ölmez.
<laughs> Korktun değil mi lan?
Ben uçuyorum oğlum, ben uçacağım. Hı, gidiyorum. Gidiyorum gündüz gece. Bu ne ya? Bu da balonuma vurmaya çalış... Lan.
Yes! Tutturdum. <laughs>
Abi adamın sevincine bak.
Ahmet reset at Ahmet.
Reset at lan.
Hileci.
Attım lan, attım lan.
Hadi yeni yeni şans blokları gelmeye başladı. Şimdi arkadaşlar şöyle neler geldi? Oy bu ne lan? Dünya geldi, güneş geldi. Bu ne? Bu ne oğlum? <gasps> Batman silahı geldi.
Beyler torun çekici geldi.
Yok daha neler abi, bana Batman şey gelsin, adama torun çekici Mjolnir gelsin. Ne yapıyorsun Adem, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Hıh.
Ya.
Şimdi maymunsal hareketlerimi kullanacağım.
O.
Dındır dın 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 dın. Bu ne şimdi? Allah ne yaptım lan? Ne yaptım lan? Ne yapıyorum oğlum ben?
Emre abi yapma Ahmet böyle bir şey.
Dur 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 dur. Adem, Adem Ahmet'e saldıralım. Ahmet'e bak, Ahmet sana kaç kez vurdu oğlum.
Tamam. Tamam.
Çıldırdı. Sen bak, seni çıldırttı, tüm anları hatırla.
Haklısın.
<laughs> Dur sakin ol, sakin ol.
Ahmet.
Aa ben de ateş atıyorum. Hadi aa öldürdük.
Emre sen de beni çıldırtmışsın lan.
Lan gel lan buraya o zaman. Gel lan buraya. Gel buraya. Dındır dın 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 dın. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel lan adamsan. Gel ulan. Yo ne oldu? Gel gelsene oğlum. Gelsene lan. Gel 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 kılıç versus.
Gel lan gel gel yanıma gel.
Gel gel gel. Kehribarla saldıracağım. Gel gel. Dındır dın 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 dındır dın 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 dın.
Beyler artık kalkan ve kılıcım var.
Dındır dın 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 dın.
İmran gel bir kere vurayım. Bak öyle bir
Dın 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 dın
Jerry Bar'ın
eşyam var ki.
dın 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 dın.
gücü. Jerry Bar'ın gücü.
Dın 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 dın.
Jerry Bar'ın gücü.
Oğlum siz kimsiniz lan?
Ne oluyor ortalık kar... La baba baba canı azalınca hemen silaha koştu, görüyorsunuz değil mi?
<laughs>
Karaktersizlik resmen arkadaşlar.
Sus lan.
Ulan sen bittin lan, sen bana bunu yapmayacaktın. Sen Ademcim bana bunu yapmayacaktın. Şimdi bakalım ne geliyor. Oy bu ne lan? Garip bir silahımız oldu. Hmm, güzel. Bu ne?
Ne oldu Adem? Ne oldu? Kılıçla savaşamıyor musun?
Katana sevilir. Bu ne? Oy felaket bir kılıç geldi.
Savaşamıyordum lan.
Bu ne? Aa mancınık geldi. Hmm, tamam.
Ezik Adem.
Ezik sensin lan, geber.
<laughs> Ezik sensin.
Aa.
<laughs> Kolay gelsin.
Kolay gelsin ulan. Bunu nasıl ateşliyoruz bu mancını?
yirmi altı saniye kalmış, hayır.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Ecelin geliyor. Adım.
Hayır.
Adım.
Adem gitar var. Adem gitar var elinde. Elektro gitar.
Ne olmuş lan?
Ya bana ne şu an elektro gitarından?
<laughs> Hayır. Hayır, yaklaşmayın lan bana. Yaklaşmayın. Bunlar benim hakkım. Hadi aldım. Ne geldi?
Hayır, hepsini alacak.
Oha, <gasps> pelerin geldi.
Allah kahretsin.
Ulan ulan Ahmet Ahmet, orağımın tadına bak.
Lan yürü git.
Orağımın tadına bak. Orağımın tadına. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Dön dön. İşte bu. Yok ettim.
Hayır. Lan tam almıştı bütün sandıkları.
Birisi gitti. Birisi gitti.
Kaç.
La Adem gel buraya, gel. Gel buraya. Dın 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 dın. Oh, uçabiliyorum. Oh.
Beyler.
Selam lan.
Girdim.
Beyler hızlı gidebiliyor. Beyler hızlı gidebiliyor.
Lan nasıl korktu Adem'i gördünüz değil mi arkadaşlar? Nasıl çırpındı. Bir dakika. Şimdi bunu aldım. Ne geldi? Bir şeyler geldi. Ayakkabı falan. Uy, güzel güzel. Bak bu sefer uzak menzil bir yayımız var güzelinden. Sonra bir tane lazer silahımız var. Bayağı güçlü. Sonra burada balyozumuz var. Ve burada garip bir ayakkabımız var. Ama bu pelerin çok daha güzel arkadaşlar. Çünkü bu pelerinle istediğimiz gibi uçabiliyoruz lan. Çok güzel gerçekten. Dındır dın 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 dın. Ahmet geberdi. Ne oldu?
Ya görmedin sen.
Lan lan ulan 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 Adem geldim. Ecelin yaklaşmış ki, yaklaşmış ki. İşte bu, öldürdüm.
Gel.
Vallahi öldürdüm. Ha hay.
Aldım. Allah belanı vermesin lan.
Ahmet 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 Ahmet. Ahmet dojluyor bir de ha.
Gel.
Gel lan gel gel. Sen var ya benim mermime doğru koşacaksın az sonra. Gel gel. Al lan.
Hadi.
Ben niye zor olan deniyorum ki? Gel direkt ben seni kılıçla öldürürüm. Gel lan gel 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 gel.
Gel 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 gel. Aa, aa, aa.
Hoppa. Benim kılıcım bile sağlam arkadaşlar. Mesela Adem'e şuradan bir koydum. Hadi gel lan buraya. Adem kaçaman kaçaman.
Saldır oğlum.
Ba ba ba. Bu ne oğlum? İt koymuş buraya. İt mi öldürecek beni?
Seni seni koydum.
Hadi lan orada. <laughs> Ahmet'i koydun, Ahmet'i. Ahmet orada, Ahmet.
<laughs>
<laughs> Hı, ne bu? yedi dakika.
Uçuyor uçuyor.
Hadi belki bunu alabilirim.
Ahmet öldürecek.
<laughs> Pua, uçacağım. Uça uça geldim. Evet, gel bakalım.
Uça uça gelirim.
Lan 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 lan. Bak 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 bak.
Sen güzelsin sevgilim.
Aa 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 aa.
Uça uça gelirim. Kaça kaça gelirim.
Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Hayır hayır hayır. Hayır.
Ha, ha, ne oldu lan ezik?
Ulan. Ulan bekle lan bekle. Ben şu mancını bir kullanmayı öğreneyim. <laughs> Vur lan vur. Vur ateş. Ateş. Ne oluyor? Ateş açtık da. Vallahi hiçbir şey yaramadı galiba.
Ah, yes! Öldürdüm. Öldürdüm salağı.
<laughs> Ben de seni öldüreyim mi lan şimdi? Ha? Seni öldüreyim mi lan şimdi?
Ay.
Gel lan buraya, seni de öldüreceğim. Sıra sende ama. <laughs> Enayi.
Ya!
Oğlum beyler fark ettiniz mi? Sabahtan beri kimse beni öldüremiyor. Ya bu ne ya? Videonun başında da öldüremiyordunuz. Şimdi de öldüremiyorsunuz.
Aynen Robux'un gücü işte.
Lan Robux yatırmadım bile. Bu ne yapıyor
Da da
Oha.
lan?
da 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 da.
Oğlum bu da bomba atıyor, füze atıyor.
Da da Oh gelmiş gelmiş aldım.
Yürü git lan. Ya yürü git. Aldığında ekranda kocaman yazı çıkıyor abi. O zaman nasıl denk geldiyse şansa bakın. İşte acemi şansı diye ben buna derim. Ve Ahmet de şuradan şöyle öldürürüm mesela. Lan Ahmet gidiyordun ha. Lan ne yapıyorsun?
Ya.
Amoş, Amoş, Amoş gel buraya Amoş. Gel lan buraya.
Emirhan öldür. Emirhan öldür.
Aa, öleceğim.
Emirhan öldür.
Öleceğim. Galiba öleceğim. Galiba öleceğim. Evet öldüm. Maalesef. Kral çöktü. Kral krallık çöktü.
<laughs> Kral, kral biziz. Ahmet.
Kral kaybederse.
Kral benim Ahmet.
Oyda kral benim diyor.
Lan yürü git, sen kimsin?
Bu ne?
Ben oğlum ben öldürdüm lan onu.
Şemsiye geldi. Allah kahretmesin.
Lan yürü git. Son hamleyi ben vurdum.
Ben bu ne?
Gel lan, gel lan. Son hamleyi vurdun, çaldın işte.
Hançer, hançer. Hançer fırlatabiliyorum.
Ha, ezik.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ben ben burada bir şeyler içiyorum. Beni ellemeyin. Aa, hız iksiri içtim. Oğlum ben ne yapayım? Şemsiyeyle mi saldırayım size? Allah belanızı ya. Lan gelin lan buraya. Alın lan hançerimin tadına bakın. Kime denk gelirse artık. Umarım birisine denk gelir. Sabahtan beri sadece hançer atıyorum ya. Aa, çok güçsüzüm. İyi lan, Ahmet'e hançerlerim denk geliyor.
Ahmet almaya çalışıyor, Ahmet almaya çalışıyor oğlum.
Ulan Ahmet.
Aa, bu gelecek birazdan.
Aa, aa. Öldürdü beni.
Öldür.
Ulan ulan öldürdü beni arkadaşlar. Yemin ediyorum çok ezik kaldık ya. Hadi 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 hadi. Elime ne geldiyse onunla saldıracağım. Allah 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 Allah. Dın dur dın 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 dın
Yes!
Aa dört buçuk
dın.
Öldürdüm.
dakikası var, hepsini ben aldım. Hepsini ben aldım.
Ya yürü git, ne hepsini sen aldın ya.
Yo. Bir tane kalmış.
Hepsini bu aldı ya. Ya. O ne lan? Ahmet gel lan buraya. Ölümün o zaman benim elimden olacak. Gel gel gel.
Gel lan.
Gel lan gel. Aa, abi o nasıl bir kılıç?
Ha.
Adamda öyle bir kılıç var ki arkadaşlar, o kadar hızlı bir anda depar atıyor, üstünüze atlıyor ve tek yiyoruz direkt. Lan sende var da bizde yok mu lan? He? Yok mu lan? Gel gel. Gel lan.
Yok.
Adamsan gel. Adamsan. Adamlığın varsa gel.
Tamam.
Azıcık adamsan gel.
Gel.
Gel gel lan. Gel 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 gel. Ne oldu? Ne oldu Ahmet?
Aa!
Ne oldu?
Gitti kılıç gitti.
<laughs> Allah enayi.
Ya oğlum Adem'i iki kere öldürdüm, seni de bir kere öldürdüm.
Oh, ben şey aldım. Void Block'u aldım.
Aa!
Vallahi aldım. Arkadaşlar bin yedi yüz
Ya.
Hayır.
Robux'luk şans bloğu. Bakalım ne alıyoruz ve oha, bir zibilyon şey aldık. Görmez oldum. Bir dakika. Abi bunlar ne? Asa masa geldi. Oğlum ne kadar güçlüymüş lan bu Void Block. beş milyar milyon eşya verdi. Bir dakika, bu ne peki? Hmm. Yani güzel. Fena değil. Oo, vurduğumuz yerlere lazer atıyoruz. Oha. Peki bu ne? Lan beyler, demir adamın eldiveni geldi. Iron Man.
Oha.
O kötü ya.
Ahmet ne oldu lan? Ne oldu ezik Ahmet? Baba görünmez oldum.
Ne oldu? Hala var özelliğim.
Şimdi arkadaşlar bir anda çıkacağım karşısına. Ahmet neredeyim sence ben? Ahmet.
Emirhan gelse balkabağı buldum. Cidden arkadaşlar gel yanıma, gel yanıma.
Buradayım.
Emirhan bak elimde balkabağı var.
Yürü git.
Hadi lan oradan.
Bak gözüküyor mu?
Bu orak nasıl? Oy.
Bak bak balkabağı.
Bakayım.
Bak.
Aa balkaba takas.
Bak atayım yere balkabağı.
Ta Allah yürü git. Bu ne? Aa, aa patlıyormuş bu. Lan Allah belanı.
<laughs>
Bak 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 bak. Bekle bekle, ben sana balkabağını göstereceğim şimdi. Bak bakalım neredeymiş balkabağı. Buradaymış. Burada dibindeymiş. Hemen dibindeymiş balkabağı.
Allah'ın belası.
Şimdi sırada Ahmet var arkadaşlar.
Attım balkabağını.
Şimdi Ahmet bil bakalım neredeymiş balkabağı.
Vallahi görünmez oldu.
İşte tam buradaymış. Tam buradaymış.
Neredeymiş?
Gel lan buraya. Gel buraya, zıp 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 tavuk.
Sen beni öldüremezsin oğlum.
Öldürürüm.
Evet zıpzım ben. <laughs> Zıpzım. Aa!
Lan gel lan buraya. Bak, ana kılıcımı aldım ha.
Öldüremezsin ki.
Bu ne oğlum?
Öldüremem, kaçaman, kurtulaman.
Çekirge gibi. Lan gel lan buraya.
Beni öldüremezsin.
Aha öldürdüm.
<laughs>
Vallahi öldürdüm. Abi Bu kılıç o kadar güçlü ki arkadaşlar, işte bu. Şimdi bakalım başka kim varmış. Hmm. Beyler ya, gerçekten kimse Tralalero tung tung sahur bonek ambala bu gücünü geçemiyor.
Ne?
Ne oluyor lan? Ne oldu oğlum?
Adem.
Selamun aleyküm.
Ne var?
Gelsene sen bir ya.
Selamun aleyküm. Gel lan, gel gel. Gel herkes.
Emirhan gel yakından.
Allah.
Gel.
Lan aa, aa <gasps> çarpıldım. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. O zaman taktik değiştirme vakti. Nereden geleceğim belirsiz. Ahmet. Nereden geleceğim? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Enayi. Enayi. Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. İşte bu, öldürdüm.
Öldüreceğim lan seni, bekle.
Hadi hadi te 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 te. Tamam bak şu anda öldürdünüz beni. Bak şu anda öldüm. Şu anda aa öldüm ben. Hmm. Hop şöyle bir görünmez olduk. Ahmet nereden çıkacağım ben acaba? Hmm, ne kadar tedirgin bir an gerçekten. Gerçekten de çok tedirgin olacağım bir an Ahmet. Ahmet. <laughs>
Hayır. Oğlum şans bloğum kalmadı artık base'de.
Sabahtan beri geleni geçeni öldürüyorum. Şimdi sırada Adem var. Hmm. Adem'i nasıl bir stratejiyle öldürsek?
Emirhan defol git Emirhan.
Lan kargaları saldırıyor bana, oha. Kargaları beni görebiliyor.
Emirhan gel. Bak elimde bir tane kılıç var. Sen de adam gibi vs atalım.
Gel lan gel. Allah Allah. Sen ve adam gibi vs atmak. Allah Allah, biraz garip ama gel.
O olmaz.
<laughs> Gelsene oğlum.
Olmaz.
Allah Allah.
Olmaz.
Adem selamun aleyküm. Selamun aleyküm. <laughs>
Da.
Emirhan bak gel gerçekten kılıçla. Ama görmez ona.
Hayır oğlum, ben sana güvenmiyorum. Ben sana kim sana güvendiğimi söyledi? Belki bir tane daha alırım lan. Yok almıyor. Oo, tüm şans blokları geliyor. Oo, benim daha burada da birkaç eşyam varmış. Bunlar ne? Oo, silah. Oh.
Oğlum gel lan.
Gel lan gel gel gel. Bak bak bak. Bir de kılıçla diyor.
Hayır.
Lazer silahı varmış tek atan. Ulan yer miyim lan ben? Dur dur.
Hayır.
Oh, oh artık uçabiliyorum deli gibi. Hayvan gibi uçuyorum.
Yer mi lan Anadolu çocuğu?
Yer mi lan? Gel lan buraya Adem. Gel gel. Şu anda en güçlü bir böyle ikinci üçüncü silah sahibim.
Yes.
Allah. Hay
Yes.
Ahmet en güçlü kılıcı aldı.
hay hay kaç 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 kaç.
İşte benim kılıcım.
Benim stratejim şimdi ne olacak biliyorsunuz mu arkadaşlar?
Ahmet öldürmemiz lazım.
Ahmet'i şuradan şuradan silahla enayi gibi öldürür gibi öldürmek.
Hayır. Hayır.
Öldüreceğim, öldüreceğim. Vallahi öldüreceğim. Kaçışın yok oğlum senin.
Ahmet ezik gel buraya.
Öldüremezsin.
Senin kaçışın yok oğlum. Gel buraya, gel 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 gel. Ölecek vallahi ölecek. Vallahi ölecek. Hadi. Aha şunlar lan, topladın mı hepsini? Lan toplamış ulan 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 sen var ya sen. Hay hay kaç. Ahmet ezik.
Gel buraya.
Lan Adem'i öldürdü. Lan uçurumdan düştü.
Yere düştüm.
<laughs> Mal.
Ya yere Yere düşünce eşyaların gitmiyor enayi.
Aa gitmedi ki.
Gel lan. Bir dakika, taktik değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi tamam. Artık yeni bir taktiğimiz var. O da uç kaç vur. Evet, uç kaç vur taktiği. Nasıl ama? Bence çok güzel. Uç kaç vur. Şimdi uç kaç ve vur. <laughs> Vuracağım, vuracağım, vuracağım ve öldürdüm. <laughs> Enayi, enayi.
Hayır. Senin Allah o belanı verir ver.
Oğlum asıl Allah senin belanı verir. Adem, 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 Adem. İşte bu. Çok güçlüyüm. Beyler ne zamandır ölmüyorum ben. Ben bir base'ime gidip bir şeyler alayım ya. Hmm, valla Mavi şey açılmış. Mavi şans bloğum açılmış.
Bende de açılmış.
Beyler.
İki tane veriyor.
Bir dakika, şöyle bir açalım, ne geliyor? Oha, uçak geldi. Uçağa gerek yok. Bu ne lan? Bir de şöyle bir şey geldi. Dumbbell geldi. Oha. Dumbbell'la güçleniyor muyuz? Galiba güçleniyoruz. Oğlum ne oluyor lan? Oha, dönüyor dolanıyor. <gasps> Artık tank gibi bir şey olduk resmen.
Lan nasıl vurdun beni?
Oy, fırlatıyoruz. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun enayi? Ne, ne diyorsun?
Sana mı diyoruz lan?
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Öldüreyim mi illa seni böyle? Allah Allah. Sana mı diyoruz diyor bir de.
Ya.
La Adem sen ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? İlla şöyle geleyim şöyle kafana kafana sıkıp öldüreyim mi seni? Allah'ım ya. <laughs> Vallahi çok güçlü olduk ya arkadaşlar. Yavaştan videomuzun sonuna gelen bence. Bunların beni öldüreceği yok. Beyler gelin. Bak dostça bitirelim vallahi videoyu. Gelin.
Tamam.
Gel.
Tamam.
<laughs> Baba öyle bir tamam dediniz ki ben şimdi nasıl güveneceğim size? Ben yukarı... Allah baba baba baba, birileri patlama yaratıyor. Oğlum ne oluyor, kör oldum.
O.
Kör...
<chuckles>
<laughs> Ne oluyor? La ölüyorum ben. La atom bombası patladı, ne oluyor?
Hı.
Ben bomba patlattım.
Ben patlattım oğlum.
Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Harbiden Adem patlatmış. Öldüm lan, vallahi öldüm. Hemen sağınızda ve solunuzda bulunan videoları tıklayıp onları da izlemeye gidebilirsiniz. Yine efsane bir videoydu bence. Çok eğlendik biz çekerken. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. O zaman sizlere bolca yapıyorum. Sizlere çok ama çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Ve Geronimo.